Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde şekil menüsünden tırnak komutunu anlatacağım. Bu komut katı bir malzemenin kenarında boşaltma işlemi yapmaktadır. Dikdörtgenimi oluşturdum. Tırnak komutuna geliyorum. Kenarımı belirledim. Gördüğünüz gibi yeşil bir ön izleme aracı oluştu. Yönümü belirliyorum. Yönümü belirleyip tıkladım. Buradan offset, derinlik ve genişliklerimi veriyorum. OK'leyip bana bu kenarın girdiğim mesafelere göre boşaltma işlemini gerçekleştiriyor. Bu sefer öbür tarafa yapıyorum. Yine yönünü belirliyorum. Değerlerini giriyorum. OK'leyerek işlemimi gerçekleştirmiş oldum. Tırnak komutunda anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.